AFAD ekipleri olay yerine ulaştı. Medikal destek istediler merkezden. Medikal destek olay yerine gelmek üzere.
Yerinde değil. Bir travma vakası arkadaşlar.
Tamam hocam.
Sıkışma vakası.
Tamam. Medikali bu tarafa alalım.
O yüzden boyun var.
Ne tarafa veriyorsun?
İnleme şeklinde ses çıkartıyor. Bilinç bulanık hocam. Sıkışma vakası arkadaşlar.
Sol bacakta. Sol bacakta kırık olabilir hocam.
Sağ taraf, sol, sol tarafıma geç. Hastanın sol tarafına geç.
Ekipler olay...
Saçlarını tutalım. Tansiyon değil arkadaşlar.
Bakıp damar.
Damarını açalım. Tamam.
Önce ekip hastanın stabilizasyonunu gerçekleştiriyor.
Damar yolu.
Yaralıya damar yolu açılıp vital bulguları kontrol ediliyor.
Tamam. Sen buradasın, yeter bize.
Tamam. Tamam. Çok hafif Nurettin abi, hafifçe sola doğru.
İyileşecek, iyileşecek. Şu an yavaş yavaş nefes ses çıkartmaya başladı.
Abi.
Bir dakika müsaade et.
Nurettin abi alsın boyunu.
Ben bir geçeyim. Başan Nurettin abi.
Tamam.
Baş bende.
Baş sizde mi?
Yavaş yavaş.
Ayşegül orayı tutabilecek misin?
Tamam. Tamam, tespitleyebiliriz.
Burada mı yapalım?
Bırakalım arkadaşlar.
Tamam, şöyle koyalım arkadaşlar bir.
Koyalım, koyduk.
Evet.
Çok güzel.
Geç hocam karşıya.
Tamam.
Geçtim.
Sarılıp o şekilde stabilizasyonu sağlanıyor.
Kayboldu hastaya.
Muhammed. Muhammed.
Kafa buraya arkadaşlar.
İndiriyoruz arkadaşlar. Bir, iki,
Yavaş.
Bir saniye.
üç, indir.
Kılavuz ipi tak şeye. Sedyenin arkasına.
Abi deneyelim. Kafa çok yukarıda kalıyorsa şey yapmayalım.
Dağda ağaçtan düşen, üzerine ağaç yuvarlanan bir vatandaşımızın kurtarma operasyonu. Ve ekiplerimizi iyi yetiştirmek zorundayız. Sağ olsunlar, ekiplerimiz gerçekten koordineli bir şekilde çalışıyor. Bölgeden gelen ekiplerimiz Zonguldak, Bartın, Karabük, Manisa, İstanbul, Ankara gibi ve AFAD'dan gelen arkadaşlarımız, tecrübeli arkadaşlar, bu gibi olayları yaşamış arkadaşlar. Hepsine ben teşekkür ediyorum.
Hemen almayacağız. Bekleyin. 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 Tamam, burada bekleyin. İlerlemesin, bekleyin.
Bırak, bırak, bırak.
Yavaş, tamam, tamam.
Tamam.
Tutun şimdi şöyle.
Tamam, tamam.
Geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ellerinize sağlık. Ee, çok güzel bir kurtarma oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten gerçeğe aratmayacak bir tatbikattı. Gibi gerçekten başarılı bir kurtarma oldu. Ee, az önce de bahsetmiştim. Gerçekten hem riskli bir operasyon hem riskli bir tatbikat.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Buna hazırlıklı olmamız gerektiğini söylemiştim. Her zaman hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Arkadaşlar, acil bir durum var.
Ee,
Yaralı görünüyor, yaralı görünüyor. Ama afet sistemi kurulması gerekiyor. Şimdi size yardım gelecek. Biz sağlık ekibiyiz. Panik yapmayın, sakin olun. Tamam, şimdi, şimdi size ulaşacağız, sakin olun.
Burada şey...
Beyefendi sakin olun, şimdi yanınıza ulaşıyoruz.
Tim bir hazır.
Beyefendi iyi misiniz? Tamam, sakin olun, şimdi geliyoruz.
Nasıl?
Dört kısa
Adnan abi de vardır muhtemelen. Şöyle.
Komuta dinlemede. Çantada
Hastanın ağır kanaması var. Biraz daha gelelim.
Şurada var. Kursi ver sen.
Arkadaşlar taşa dikkat edin.
Çekin arkadaşlar.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Devam edin arkadaşlar.
Çek. Bekle.
Bekle.
Bekle. Çek. Bekle. Bekle. Çek. Tamam bırak. Çek. Çek.
Çek.
Çek.
Dört kişi gelsin arkadaşlar.
Çek.
Bir saniye.
Bekle. Bekle.
Yavaş dur, bekle.
Bekle. Bekle, bekle, bekle. Tamam.
Ben tutuyorum abi. Çek hadi.
Çek. Hadi çek.
Tamam çek.
Çek. Yavaş.
Tamam arkadaşlar.
Tamam. Yavaş.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Bir saniye, bir saniye.
Ambulansa devam.
Ambulans açıldı.
Ambulans gelsin.
Yardımcı olun. Hüseyin gel biraz. Gel. Yavaş tamam. Yavaş gel. Gel.
Sağ sağ, sağ, sol.
Bir saniye tamam gel.
Tamam oldu. Araç Uçurumdan aşağı uçmuştu.
evet.
Kazazede araçtan dışarıya fırlamış. AFAD ilk olarak ulaştı. Hastanın durumu ile ilgili bize bilgi verdi. Biz ulaştıktan sonra hastanın genel durumu iyiydi. Sadece sağ bacağında e, kımıldatamıyordu. Bir kırık vardı.
Tatbikatta UMKE ekipleri olarak e, şunu gördük ki böyle zorlu koşullarda hakikaten bir kazazedeyi belli bir mesafeden alıp yukarı çıkarmak çok zor.
Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'nın bir projesi vardı. Bizim projemiz vardı. Doğu Marmara Ajansı tarafından kabul görmüştü. O proje gereği bazı yapacağımız eğitimler vardı, programlar vardı. Biz onlardan bugün bir tanesini gerçekleştirdik. Dağdan bir vatandaşımız düşmesi sonucu bir kurtarma operasyonu gerçekleştirmiştik. Burada ise trafik kazası sonucu dereye uçan bir vatandaşımızın kurtarışını seyrettik. Gerçekten çok zorlu bir tatbikattı. Gerçeği aratmayan bir tatbikattı. Biliyorsunuz hem ülkemiz hem de Bolu ilimiz gerçekten hem deprem kuşağında hem de afatların böyle sel ve yangın felaketlerinin çok olduğu bir ilimiz. Dolayısıyla her türlü afata her zaman hazırlıklı olmak zorundayız. Projede emeğe geçen başta marka yetkilileri olmak üzere bizim Sağlık Müdürlüğü elemanlarına, yine Çevre Şehircilik Müdürlüğü AFAD ekibine ben teşekkür ediyorum. Onlar da gerçekten çok emek verdiler. Hiçbir zaman umudunu kesmiyoruz.
Umudunu kesme.
Umke.
AFAD.
Umke. Umke. Umke.